Evet arkadaşlar. Aynı yere. Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Burçin teyzemin evine geldik.
Tamam.
Tombiş teyzemin.
Evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Burçin teyzemin evine geldik.
Tombiş.
Tombiş teyzemin evine geldik ve şimdi burayı gezeceğiz.
Burası neresi? Pursaklar.
Güzel.
Ankara Pursaklar.
Anne saçım çok kaşınıyor.
Ev adresi verelim başka adres.
Anne saçım çok kaşınıyor. Bit mi oldu?
Saçmalama aşkım. Güzel bir yermiş bak burası. Yola çıkma. Buranın belediyesi iyi çalışıyor.
Evet.
Baksana parkı, yolları, her yer tertemiz duruyor. Bayıldım.
Ben asıl parka çok
Tatilin nasıl gidiyor anneciğim?
tatil çok.
Evet. Arkadaşlar Asel tatilde bile ders çalışıyor, test çözüyor. Birinci sınıfı bitirdi, şimdi ikinci sınıfa geçti. İkinci sınıf için hazırlık testleri var. Onlardan çözüyor. Değil mi annem?
Hepsini yapmaya çalışıyorum işte.
Arkadaşlar oturuyor.
Arkadaşlar hepsini yapmaya çalışıyorum işte. Şimdi uzun zaman
Siz de tatilde kitap okuyun, test çözün. Ve ne olur annenizi üzmeyin. Hadi bakalım çarşı içine gidelim. Tekrardan kamerayı açacağım.
evet, annem birleştirecek.
Tamam. Görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Bursak'tayız ve hadi gelin.
Pursaklar.
Bursaklar'dayız arkadaşlar. Tabii ki burada da yazıyı görmüşsünüzdür.
Biraz şu tarafa geç.
Arkadaşlar şimdi biz nereye gideceklerimizi sizle beraber
Cami çok güzelmiş.
görmüş olacaksınız arkadaşlar. Arkamızda cami var.
Evet. Çocukları gördün mü? Ha? Çocukları gördün mü?
Evet.
Koş dolan bir.
Niye?
Uzaklaşmadan şöyle gel. Gel.
Ayağım ağrıdı anne.
<laughs> Ayağım vardı. Yoruldun tabii bugün değil mi?
Çok yoruldum.
Ama daha gezmeye yeni başladık. Biraz daha tur yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi aynı yere değil birazcık ilerlettik ama o zaman markete girdik arkadaşlar. Alparslan'ın <clears throat> nenesi
Nene ne yapıyor bir bak bakalım. Kimmiş o? Ha?
bu neneye benzemiyor. Hatun'a benziyor.
Nene Hatun mu? Örgü dikiyor değil mi? Ne yapıyor? Nakış yap. Yapma öyle.
Anne örgü dökmüyor.
Hayır, saygılı ol, yapma öyle.
Niye?
Yapma.
Ne?
Evet.
Bu heykel anne.
Pursakları geziyoruz.
Anne bak, başörtü var, yüzük var, heykel var.
Güzel değişik.
Ta detayına kadar yapmış arkadaşlar. Anne bana bir çevirebilir misin? Arkadaşlar ta detayına bile yapmışlar. Gel. Anne gel. Bakın.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Bir bak bakalım.
Sence?
Ha?
Sence?
Örgü yapıyor. Farkında mısın?
Aa.
Ya? Elinde iğnesi var.
Hani yine?